Kendini ifade etme özgürlüğünün akıl almaz bir tanımı oluşuyor. Sansürsüz ve filtresiz mecralar. Sosyal medyada ve bilgisayar oyunlarında şiddet içerikli, cinsellik kodlu, nefret söylemleri içeren, kısaca hiçbir din ve kültür etiğine sığmayacak şeylerle karşılaşıyoruz. Dünyanın her yerinde herkes, biz, en önemlisi de çocuklarımız bunlarla muhatap oluyor. İletişim Bakanlığı'nın siber güvenlik konusunda tedbirleri her geçen gün artsa da dünya çapındaki gelişmeleri ve tehlikeleri düşünürsek Türkiye hala yeterli adımları atamadı demek mümkün. Instagram'ın yaptığı ihlaller neticesinde bir süreliğine erişime kapatıldığı ve TikTok'un da kapatılma taleplerinin arttığı bugünlerde çok da gözümüze çarpmayan bir gelişme daha yaşandı. Roblox oyununa erişim engeli. Hazırsanız hızlıca anlatıyoruz. Adana'da bir ailenin çocukları Roblox oynarken gördükleri şiddet içerikli unsurlardan şikayetçi olması sonucu başlayan süreç, Adana Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Bürosu'nun çocuk istismarına neden olacak içerikler barındırması sebebiyle oyuna erişimi engellemesiyle sonlandı. Dünya genelinde iki yüz on dört milyondan fazla oyuncusu var Roblox'un. Bir çeşit sanal gerçeklik, kendi deyimleriyle çevrim içi deneyim platformu. Oyuna kaydolurken kendi yaşınızı ve bulunduğunuz ülkeyi seçiyorsunuz ancak ikisi de hiçbir kontrolden geçmiyor. Yani en baştan kendini çocuk olarak gösterecek kişilere kapı açıyor bir kere. Oyunun çevrim içi genel bir sohbeti ve oyuncular arasında özel sohbet odaları belli kelimeleri sansürlüyor ancak her dilde aynı değil. Mesela İngilizce sohbetlerde sansür çok daha detaylıyken Türkçe'de minimum düzeyde olduğunu biliyoruz. Öyle ki bu sansürü yenmek bir harfi boşluk bırakıp yazmak kadar kolay. Oyunda sürekli bir araya gelinen ve canlı sohbet edilen odalar, programlar var. Bu kalabalık sohbetlerde herkes olduğundan başka biri gibi davranabiliyor. Bu ortamlar kontrol altında olsa da mekanizma yavaş işliyor. Kullanıcılar şiddet unsurları ya da cinsel unsurlar içeren ortamlar oluşturup sansüre yakalanmadan bir saatten fazla aktif kalabiliyorlar. Oyunda built-in denen oyun içi oyunlar var. Yani bir Roblox karakteri olarak eviniz, arkadaşlarınız olmasının yanı sıra karakterinizle oyunlar oynayıp ödüller kazanıyorsunuz. Bu oyunların çoğu zararsızken bazılarının şiddete meylettirecek unsurları var. Bir ebeveynin internette paylaştığı postta oyun içerisinde yer alan karakterlerin birbirini bıçaklaması ve her yer kana bulanana kadar birbirlerinin kafalarına vurması gibi yoğun şiddet içeren bir görev ciddi tepkilere neden olmuştu. Bunun yanında yeni versiyonlarda karakterlerin yalnızca cinsiyeti değil, fiziksel özellikleri de seçilip ön plana çıkarılabiliyor. on yaşından küçük bir çocuğun internet ortamında muhatap olmaması gereken özelliklerden bahsediyoruz. Özetle canlı sohbetle pedofillere kapı açtığını, çocukları şiddete teşvik ettiğini, cinsel unsurları normalleştirdiğini ve en başta çocukların kendileri hakkında yalan söyleyip olmadıkları biri gibi davranmalarına sebep olduğunu söyleyebiliriz. Bunları Bu oyunu on dakika oynayan herkes söyleyebilir. iki bin yirmide Covid pandemisiyle kullanıcı sayısı on beş milyondan iki yüz on beş milyona çıkan oyunun alt yaş sınırı da sekizden on üçe çıkmıştı. Çoğu kullanıcı ve oyun geliştirici Roblox'un ilk kurulduğu iki bin dört yılından itibaren başlarda oldukça masum ve çocuk kullanımına uygun olduğunu, ancak sonradan oyunun globalleşmesi ve görmezden gelinen açıklar yüzünden çocuk istismarına açık bir platforma dönüştüğünü söylüyor. iki bin on yedi sonrasında oyunun geliştiricileri özellikle argo ve cinsel içerik sansürünü güçlendirerek birçok ülkede güvenilir bir imaj oluşturmaya çalışsalar da iki bin yirmi karantinasında katlanan internet kullanımı onlar için de hiç iyi olmadı. İnternet ortamının özellikle pedofiliye, cinsel sapkınlıklara, şiddet ve küfüre yönelttiği bir çağda yaşıyoruz. Özellikle ebeveynler açısından çocukları kontrol altında tutmak çok yoğun bir mesai istiyor. Telefon, tablet yahut bilgisayar ekranında uzun süre vakit geçiren çocuklarımız zihinsel gelişimlerinin olumsuz etkilenmesi bir yana bir de kontrol altında tutulamayan bir sapkınlık furyasının hedefi oluyorlar. Türkiye'de çocuklar için güvenli siber ortamlar oluşturmayı hedefleyen platformlar maalesef eksik. Şiddete, sapkın eşcinselliğe, aykırılığa ve asosyalliğe özendiren oyunlar, çocuk pornografisine hizmet eden ve malzeme toplayan sosyal platformlar, internetin çöplüklerinde dönen kirli veri akışları sandığımızdan çok daha gerçek ve tehlikeli. Şu ana kadar sadece Roblox'tan ve çocuklar için olumsuz etkilerinden bahsettik. Bunun gibi yüzlerce oyun, yüzlerce tehdit ve milyonlarca kötü niyetli insan var. Sadece Roblox oyununda değil, interneti kullandığımız her mecrada, oyunda, önümüze çıkarılan reklamları izlerken bile birilerinin hedef kitlesiyiz. Bu yüzden bilinçli internet kullanmak, bilinçli ebeveynler olup çocuklarımızın internet kullanımını kontrol altında tutmak çok önemli. Daha sağlıklı bir gelecek için bu konuda kendimizi eğitmeye ihtiyacımız var. Hem çocuklarımız için hem de internet kullanımının muhtemel olumsuz etkilerini en aza indirmek için başka bir yol görünmüyor. Bireysel eğitimin yanında okul müfredatlarına küçük sınıflardan itibaren güvenli internet kullanımı eğitimi eklenmeli ve yediden yetmişe herkes internetin tehlikeleri hakkında ciddi eğitimler almalı. Çünkü izole olamadığımız internet dünyasından korunabilmenin tek çözüm yolu bu. Biz hızlıca anlattık. Üzerine okumayı, düşünmeyi ve Zero'yu takipte kalmayı unutmayın.